Kapatıyor. Evet arkadaşlar Görkem yeni oyun öğreniyor.
Aha
PUBG.
Kız görünce Celal.
deliğe ben girdim.
Onu trollüyoruz kardeşim tamam.
Deliğe ben
Geldim kardeşim videodayız. Görkem trollüyoruz. Sıkıntı yok no problem. Hı?
Ha?
Oha 6x buldum. Maç bitmiştir.
6x bana salsana abiciğim.
Celal aldın mı?
Lan.
Aldım.
O siz her şeyi alıyorsunuz ki bana bir şey bırakmıyorsunuz.
Sen benim yarrağımı ye kardeşim.
Bende bir M7 ile kar var. Bir bok yok.
O da iyidir. M7 de iyi silah kardeşim. Kötü silah değil ki.
M7 de iyi de bir şey soracağım. Bu silah sekmesini nasıl kapatıyoruz? Hani silah vururken sekiyor ya.
Allah Allah onu biz bilsek
Yok canım.
AVM M416.
zaten kendimiz yaparız Görkem ya. Allah'ım ya Rabbim.
Burada bir tane M416 buldum. Hi- Kimse almamış.
Allah Allah enayi miyiz acaba biz?
Çünkü hepimizde M4 var.
Ya Barışçı ne yapıyor? İki tane M416 ile oynanmıyor mu?
Ona mermi mi dayanır kardeşim?
AVM olsa bile.
Ben
Ona mermi mi dayanır?
ben barışçı mıyım? Hayır.
He, doğru söyledin Ömer bak.
İlla barışçı olmana gerek yok.
Kardeşim Barışçı'nın taktiğiyle oynamıyorum ki ben burada.
İşte
Ben kendi taktiklerimle oynuyorum. Mesela Görkem Görkem deliği çok seviyor diye deliğe getirdik.
6x taktım M4'e.
Adam bizim yüzümüze bakmıyor. İyilik yapak ki kötülük bulduk kardeşim.
Lan
Görkemsin. Görkem Emir bugün ne yaptı biliyor musun?
Oğlum gay lan.
ne?
Emir ise hakiki. Sen, senin 15 katın. Arkadan beni sikmeye çalışıyor.
15 katı ne kelime am? Daha yüksek daha yüksek kardeşim. Geylik kardeşim geylik düz boyu emmi. Herkese yavşıyor. Millet korkuyor artık lan. Yanına yaklaşmıyor millet. Görkem öleceksin ha.
Hatta eskiden,
Milletle beraber takılıyor barışçıyı. Allah'ım ya Rabbim ya. Biz deli yok çocuk arkadan geliyor sonra da diyor ki "M400 bırak."
eskiden biz dövüyorduk Emir'i şimdi Emir'den korkuyoruz.
Celal.
Anlamadım ki.
Efendim.
Celal.
Duyamıyorum sesin gelmiyor. Ben mi malım kardeşim?
Acıktıysan şövalye.
O san tövbe. Ne alaka? Kardeşim sen nasıl? 556 satsan Ömer az bir şey. Çok az.
Kaç tane var?
110.
He?
110.
Tamam vermiyor.
Ver lan.
310 mu?
110 kardeşim. 110.
Ha yine vermiyor.
At sen az.
Lan
Çok az at lan. Evet çok az. Çok az.
Oğlum bende de 90 tane var. Ben niye atayım ki?
Bak dediğim rakamı at sana. Bak at. 21 tane at bak. 21. 21.
Ne yapıyorsun oğlum?
21 21 at sana. At lan. Ömer.
21 artı 10.
Evet topla.
Lan ateş ediyorlar lan.
Ne kardeşim Hasar kas hasar. Görkem vur. Hasar kas. Hasar kas kardeşim ya.
Ömer öldürüyor ki Ömer bana bir bok bırakmıyor.
Ömer lütfen.
Yem anın.
Lan mermi sal mermi.
Oğlum hemen saldırmışsınız ya.
Mermi sal.
Harbi ayıp ya.
Harbi mermi sal ya.
Adamın setini giydim. Nasıl olmuşum? Nasıl oldun? Lan oğlum. Bak hemen yamyamlar koşuyor. Baba baba baba. Baba Ömer nasıl da Celal'in önüne geçiyor ya? Almak için al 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 al.
Oğlum ya 556 sal lan.
Ha.
Bak sinir oluyorum ha. 556 sal lan Görkem.
Bir bok bırakmam size.
556 sal. Ömer 556 sal ya.
Görkem yamyamlar mı?
Lan 556 sal gerçek.
Yam yam gibi koşuyor Ömer ya.
Lan 556 sal. Bak lan. Am.
Yapma.
Lan 556 salın ya. Görkem o senin götüne girsin. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin senin. Kurtar lan.
Allah. Bir taşla iki kuş.
Görkem bittin bak benden kork bundan sonra benden kork. 556 at.
Kit vereyim mi kit? Kit vereyim mi?
10 tane var
556 at lan.
İki tane kitim var.
gerek yok.
556 556.
Bende de 10 tane var.
556. Lan 556 atın ya. Ya Ömer at ya az bir şey.
Oğlum nasıl da bir taşla iki kuş vurdum.
At hele. Gerçek yok 70 tane. 91 oldu am. Lan at at. Sen at hele az bir şey. Sen de at lan az bir şey.
Tavan alırım böyle mal olursun.
Az bir şey at lan Görkem.
Ben ben bana tava gerek değil ki. Bana tava gerek yok.
Görkem malsın sen kardeşim. Lan mermi atsana.
Uçak nereden gidiyor? Drop pusu atak. Benim dürbünüm var.
Benim de var kardeşim.
Ama ne?
8x var. Yetmez mi? Görkem mermi at lan patlatırım seni. Dur.
Ne atayım?
5 56. Hadi abi.
Ben Beş altına.
Evet. Ömer bizi bekle lan.
Kaç tane?
Yani 91 tane var şunu yani at işte bir şeyler.
Üç.
Lan 90 biraz ha.
Lan bende bitiyor o zaman.
Her şarjör 30 mermi kardeşim. Anladın? 2 mermi 3 şarjör. Sal kardeşim hadi gidelim. Ömer bizi bekle lan.
Oğlum bende çok az var ya.
Aha drop.
Bir daha bir şey... Ulan oğlum Ömer'e bak yamyam gibi gidiyor önden ha.
Drop geldi.
Adam buldu nasıl direkt öldürecek.
Öldürsün kardeşim daha ne istiyorsun? Ölmek mi istiyorsun kardeşim? Sen ne istiyorsun?
Araba geldi.
Keşke şuradan bir el bombalı olsaydı. Vururdum Ömer'e.
Ama Görkem ben bulursam ana araba geldi am.
Aa adam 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 adam. adam. Ha, Ömer önden gidenin.
Sık sık sık. Aldı Ömer ha onu. Ömer senin gibi kurt değil ha.
Ömer aldı mı? Aslan.
İki araba biri de öteye
Ömer onu aldıysan helal olsun.
Abi headshot yedi, headshot yedi canı yok.
M24 de se- deniyor. M24 açıyorum. Nerede araba?
He. Ömer durup.
Sana girsin. Am.
Ömer koşuyor. Ömer Ömer şeyde.
Beni koruyun iki dakika.
Ömer i- ileride.
Beni koru. Beni koru. Jiroskop açacağım. Daima açık aç. Jiroskopu özledim am.
Gel lan şimdi en arkadan sen geliyorsun. Aa buggy gel gel gel. Benim buggy desenim var gelin.
Allah Allah.
Boş ver bakayım.
Şu an çok önemli bir konuya değindin. O desen olmasaydı bottu gam. Bagi boş ver kardeşim ses verme. Harbi bottan bu. Bizi troll yani.
Git de öldürsün de senin mal.
Mal gerçek mal. <laughs> Delireceğim.
Araba.
Nerede?
Aşağıda.
Sekiyor ki. Sekiyor ki yarak gibi çekiyor. Fayta dal.
Hemen ne yapayım?
Dağılıyoruz kardeşim dalsana sen de iki, iki mermi sık. Ben daha Görkem mermi sıktığını görmedim.
Çok açıktayız ya. Adam bir görürse var ya öldük yalnız.
Tahta yere geçersek ben taşa.
Hmm, aynen.
Taşa geçiyorum. Tahta yere geçiyorum kardeşim. AVM'ye çektiyse bizi domaltırlar.
Ulan kulübenin arka tarafından git.
Sana girmesin.
Gidelim.
Kulübenin arkasında adam var yalnız şurada.
Yani.
Tepede.
Watch out!
Şu anda gördüm.
Ben de gördüm arabayla giden. Bekle kardeşim sinir yok.
Taşın arasına desene oğlum. Kulübe değil.
Taş mı kardeşim? Kulübe var arkasında da mal. Ömer daha iyi info veriyor yemin ediyorum bak. M7'si olan kimdi?
Ben.
Görkem.
Ben
Görkem önden git lan.
gidiyorum zaten lan. Lan ben
Önden mi gidiyor?
Kim attı?
Ben atmadım.
Ben nereden bileyim ben atmadım. Bende hiç el bombası yok.
Atarsan bize mal gibi.
Tam birisi bizi imkanı yok göremez. Başka biriyle savaşıyordur büyük ihtimal.
Sana girsin o zaman.
Bak mallara bak bak.
Dur ses verme. Ses verme. Ses verme.
Çömel çömel çömel. O sis bittiğinde dal. Bak direkt.
Gösterme Görkem gösterme.
Mal Görkem niye gösteriyor?
Siz git. Siz gittiğinde vuracağız yok göstermiyor şu an.
Gitsin o. O adam başka yere bakmışsa ben de bir şey bilmiyorum. Hadi.
Ya oğlum nasıl İstanbul?
Hadi. Motor geldi. Aldım. Ses verdik bu arada.
Lan nasıl gördün sen onu?
Ses geliyor kardeşim ses kassana.
Ben bir bok görmüyorum şu an.
Arkadan bottu.
Ses kassana kardeşim. Ses kas ses geliyor.
Aa orada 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 orada.
Vursana.
Nerede Ömer?
Ananın
Aşağıda. Aşağıda ağaçta.
Açtı. Aldım. Helalken var ya. Üç seviye çantayı.
ne Celal
Görkem sen mal gibi orada gez ha.
Ay
Gez mal bir sılat yapmaya gidiyor. Mal bu çocuk.
AVM benim.
Al al. Ben onu almıyorum. Ben de M24 kullanıyorum iyi.
lan nasıl aç gözsünüz lan? Nasıl aç?
Aç gözlülük değil. Uzatılmış var mı? Uzatılmış varsa atsanıza.
Lan bir bok bırakmamışsınız ya.
Görkem bırakak mı bir de? Ne istiyorsun al. Zaten adamlar Ömer vuruyor. Konuşuyor daha ya. Uzatılmış var mı Ömer? Uzatılmış. Görkem sende vardır lan.
Ben de var kusura bakma veremem.
Uzatılmış at. Uzatılmış diyorum oğlu atıyor. Allah seni var ya.
Sis at, onu çek.
Teşekkürler. Hızlı çekilen de işe yarar kardeşim.
Hallet at. Tamam mükemmel şey.
Alana gidelim bence. İki tane şimdi. Anne, kim sıktı lan? Mal. Mal Görkem neye sıkıyor? Neye sıkıyor? Mal bu çocuk.
Arabaya sıkıyor mal.
Harbi bot.
Ben ne yapayım arabanın tekerlerini patlatıyorum biri bilmesin diye.
Barışçı gibi değil mi? Allah fight da yapıyorlar lan onu. Barış abi ben de seviyorum bak gerçekten seviyorum. Ama
Köprü pusu var yalnız. Köprü pusu var. Köprü pusu var fark tarafı.
rahat var. Kesinlikle. Ama bu tarafa verirse ortalığın anasını şey yakarık.
Arabaya bindim.
Buraya vermesi, buraya veremez imkansız. Ben bir dört araba bulup geliyorum.
Bulma kardeşim gel gel yayan gidelim boş ver. Ömer arabayla.
Lan
Kime sıkıyor?
Araba gidiyor.
Gördüm. Gördüm.
Ses verdim gelsinler.
nerede lan?
Gelsinler diye ses verdim.
Nerede lan diyor bu.
Tepe arkası.
Vallahi harbi bot lan bu.
Watch out!
Tepe arkasından doğru geliyor.
Gel kardeşim sıkmaya başladılar. Eve eve. Herkes eve gelsin eve gelin eve gelin.
Ananın
Eve gel eve. Anana başlayacağım şimdi senin gel eve.
Onları satayım. Spreye bak. İp gibi.
İp gibiden daha güzel attı adam yemin ederim.
Sis at, sis at, sis at, sis at. Adam var.
Ömer dom aldın mı?
Rushlıyorlar, rushlıyorlar.
Nerede?
Beni bana gelin. Kulübe şeyin mantarın içindeyim. Bana gel mantardayım.
Ben sizi uzaktan savunuyorum gelirlerse vururum. Görkem kurtarsan adamı. Mal bu harbi mal.
Beni bana gel Celal.
Harbi mal.
Celal bana gel. Celal çabuk bana gel. Celal. Celal bana gel. Beni alman lazım.
Geliyorum kardeşim.
Ben alırım gel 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 gel.
Kapıyı da kapat, kapıyı kapat.
Gelemezler hemen. Görkem'le uğraşıyorlar çünkü.
Aşağıda.
Evet gördüm. Görkem'le uğra... Loot'unu al lan onu.
Ya oğlum ya.
Am am. Adam baydım mı ben? Yok bayamadım ama çok vurdum Ömer. Sen kitini sar rahat oyna. Adam basacak bastı bomba at, sis attı. Rahat oyna. Geldi.
Ömer bomba attı içeri Ömer.
Sis attı am. Ömer sis attı ka- kaçma. Adamsın. Diğerinin birinin canı zaten azdı Ömer.
Uy.
Diğerini alman zor. Geldi geldi. Ya.
Bayağı almış Celal
Onun değil. Önceki vurduğunun canı azdı. Ben ilk başta çok vurdum ona loot'a bakarken. Neyse sıkıntı yok.
İyi güzel maçtı.
İyi oynadık. Görkem tilt ettik. Like atın abone olun. Görüşürüz.